Evet. Oğlum bu ekran niye böyle ya? Bize basıp kaç. Eski oyunlarım. Yakaladık. Gel oraya bir bıyık. Tusta. Ya bu ne kadar hızlı koşuyor arkadaşlar. Ne düşünüyorsun usta? Bırak artık başımızı usta. Seni verecek bu usta. Bak şimdi hadi bu çizgi bir geçer misin? Hadi bak şu anda gri bir çizgi var. Görüyorsun. Geçme. Neredesin lan? Buralar niye yıkıldı? Şşt, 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 şşt. Şöyle kötü şuta yapın. Tun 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 tun. E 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 e. Alamıyor mu daha? Al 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 o zaman. Al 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 ilah ilah. Oh be şükür. Şurada al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Hadi sıkıldım. Sıkıldım. At gitsin bunları, ben bunları hiç sevmedim. Niye boşuna topladım ben bunları? Ya ben oyundan çıkıyorum ya. Başka bir oyun oynayacağım. Ne oynasam? Şu. Aa, Allah, bunu çok seviyorum. Çok iyi bu. Arkadaşlar bu çok iyi, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu çok iyi, haberiniz olsun bu arada. Şu karaktere bakın. İki ekran oldu yanlışlıkla, özür dilerim. Şimdi şimdi şimdi. Hop. Tamam. Hadi oyuna başla. Daşta daşta. Baba baba barbino krokodilo. Bar bar bar. Tamam.
yirmi dört kişi. Like yellow, yellow, Evet, bu parkur çıktı arkadaşlar şansımıza. Bir, iki, üç. Ya bir gidin arkadaş ya. Uf, nasıl bunlar böyle hızlı gidemiyor? Allah. E, e, e. Adam düştü. Arkadaşlarım. Arkadaşlar. Baskın oluyor. Baskın, dikkatli ol. Bir şey attılar. Hadi koş. Lan, aa, koş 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 koş. Hayır ya, kaybettik kaybettik kaybettik. Of ya of, kaybettik ama bak kamerayı yerden yere vurdu. Yeter ama ya. Yeter. Yitir lan yitir. Tut tut tut. Tut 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 tut. Bu ne ka? Bala bu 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 bu. De bu de kus de kus ridikus. Ridikus tikus tikus. Çık bir daha gir çünkü çalışmadı oyun. Bri bri bikus dikus. Şimdi ağzımın içini göreceksiniz. Ee, şöyle mikrofon. Mikrofon. Alo. Şşt, şşt, sen böyle duracaksın. Tamam. Şimdi, şimdi, şimdi. Oyun. Da. Dünyanın en zor parkuru. Ya en başta kaldım ama Ay. Koş. Hoppa. Uf. Ah. Ouch. Ama Bunlar da engel, engelmiş. Of, hayır, kaybedeceğiz. Ya kaybettik. Arkadaşlar bir dakika. Abi bu ne? Arkadaşlar orada bekleyin birkaç saniye beni görür müsünüz? Eren senin yüzünden kaybettik ya. Bir daha da odaya girme. Anne bu odaya girme. Anne video bitti. İlk gelişlerle geri geldim ben. Ama ama masa kete kama soma soma soma. Vi vi vi. Eren. Hayır. Ya bu videoda da rahatsız olundurmaz yani. Değil mi? Dünyanın en güzel kanalındayız yani. Yani yani. Uf, bayağı bir oynadık.